Komutanım, belki ayıp olacak ama ben sizden bir şey rica edeceğim aslında.
Ne demek? Buyur lütfen.
Erkek kardeşimle senelerdir aramız pek iyi değil. Açıkçası görüşmüyoruz. Buraya gelirken annemden sizin alayda görevli olduğunu öğrendim.
Bak sen şu işe. Ne güzel tesadüf olmuş.
Bakalım. İnşallah sonu da iyi olur. Barışmak istiyorum ama son gördüğümde bana hala çok kızgındı.
Hallederiz. Heh, öyle küskünlük mü olurmuş aile arasında? Hangi bölükteymiş kardeşin?
Ya abicim ne olacak senin bu sızı durumu bir öyle bir böyle?
Ne olacak? Hiç.
Ya ben ilk geldiğimde aranızda bir şeyler var sanıyordum ha.
Aman abicim, herkes öyle zannediyordu zaten. Suzi bile.
Bir dakika bir dakika. Suzi boşta mı yani şimdi?
Ya of be babacan be, of be. Ya sen de var ya dişi sinek bile geçsen bu salak olacaksın ha.
Maşallah.
Ha bak geçiyor.
Hayır, hayır.
Erotik sapık ne olacak?
Aa, libidom yüksek, ben ne yapayım? Doğuştan.
Hı.
Bir de bana sapık diyorsunuz ya.
Ne alakası var la? Seninki başka, onunki başka.
Ah, yaymışız bakıyorum. Senin koğuşta olman gerekmiyor mu koğuş ağası?
Ya yok be ya. Koğuşu ilaçladılar.
Anam! Gitti yiyecek stoğum.
Zaten senin stoğun yüzünden koğuş ama büceye kaynıyor.
Evet beyler. Pamuk eller cebe, hadi bakalım.
Aa onlar ne?
Bağırma be.
Bağış makbuzu güzelim. Okul aile birliğinden yolladılar. Dur kardeşim.
Ver bakayım bir.
Ula hep senin yüzünden arıza. Okula çevirdim burayı.
Ee, helle helle.
Şaka yapıyoruz abicim herhalde. Eğlence biletleri bunlar. Haftaya çalgılı çengeli moral gecelerimiz var.
Biliyoruz.
Ne? Bir de para mı vereceğiz yani?
Al işte. Moral gitti bitti. Hı.
Süper olacakmış vallahi benden söylemesi. Dansöz de var galiba.
Kaç dansöz varmış? Yeter mi bize?
Dansözleri yemeyeceğiz Cumbo. İzleyeceğiz.
Ee?
Ne kadar abi biletler?
Kaç gece sürecek bu moral gecesi la? Ben hepsine gitmek istiyorum.
kırk gün kırk gece.
Efendim bana önden bir bilet. Protokolden. Alalım.
Ben de, Ben de.
alalım.
Durun be! Durun be abi! Bir saldırmayın ya. Hepimize yetecek kadar var.
Durun durun.
Biletler kapışıyor.
Vermiyorum lan! Vay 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 vay. Kimleri görüyorum? Sebastian Şato'dan çıkmış. Hey!
Albayın postası bizimle muhatap olur muydu ya?
Geçin bakalım dalganızı. Şakir Kartopu.
Şakir.
Şakir Kartopu.
Ee, buyur.
Alay komutanı seni çağırıyor.
Alay komutanı mı? Allah Allah. Hayırdır inşallah.
Kaybol.
Yürü gidelim o zaman.
Şşş, babacanlar, biletler.
Biletler?
Mehmet bir tane vereceksin. Babacan bir tane diyorum ya.
Tuttu beni, tuttu beni.
Çek, çek, çek.
Heh, düşmüş mü ateşi?
Hayır, hala kırk bir derece.
Of, hay Allah ya. Daha kış gelmeden grip vakaları başladı.
Çok oluyor mu?
Sen ne diyorsun? Yatıracak yer bulamıyoruz. Geçen sene koğuşlardan birini revire çevirmiştik.
Önceden grip aşısı yapsak?
Maalesef grip aşısı geçmiyor elimize. Askerleri uyarıyoruz ama parası olan var, olmayan var.
Merhaba. Rahatsız etmiyorum inşallah.
Yo, ben de çıkıyordum zaten.
Evet.
Ne haber? Nasılsın?
İyiyim. Sen?
Kışlanın işleri işte, uğraşıyoruz. Bu aralar pek görüşemedik.
Benim sana senin bana işin düşmüyor ondandır.
He, yani işimiz düşmezse görüşemeyeceğiz artık, öyle mi? Ya Çiğdem bak. Ben arkadaş olmak istiyorum. Gerçekten.
Arkadaşı zaten Levent. Ama sana diğer arkadaşlarımdan farklı bir muamele göstermemi istiyorsan onu bilemem.
Hayır. Ben sadece aramızın böyle bozuk olmasından hoşlanmıyorum.
Aramız bozuk falan değil.
Değil mi? Yani bana kızgın değilsin.
Hayır değilim.
Oh be, rahatladım vallahi. Seninle konuşmayı özledim. Müsaitsin değil mi?
Tabii. Buyur otur.
Sağ ol.
Aman efendim ne demek? Levent Üsteğmen işlerinden bana vakit ayırmış. Ben tabii ki müsait olacağım.
Pardon.
Hı?
Alo. Papatya. Bir dakika, buradan çekmiyor. Dışarı çıkıyorum. İzninle.
Hı hı. Papatya. Maşallah telefon değil çiçek bahçesi.